sıfır altı Zonguldak Giresun Yozgat otuz üç. Siyah Passat. Araç çeşmeli ışıklarda durduruldu.
Şimdi plakanız e, otoyolda durmadan ihbar ediliyor. Otoyolda durmadan ihbar ediliyor. Ve sistemde milletvekili aracı olarak çıkmıyor.
Yani bu benim sorunum mu?
Ama tamam da bizim de sorunumuz.
Ama ben size kartı
Allah korusun bir saldırı
Benim sorunum mu? Bir de uzak
gösterdiğim zaman
olabilir.
uzaklaş bak, içeri çemkiriyorsun ya, tükürük geliyor içeriye, uzaklaş.
böyle mi? Böyle mi davranmak?
Kim ihbar ediyor benim arabamı?
Bir saniye.
Kim ihbar ediyor? Senin adın ne?
Bir saniye. Bir saniye.
Kim ihbar ediyor benim arabamı?
Ekipler P T S kayıtları düşmüş.
Ekibe tükürürüm ya, böyle terbiyesizlik mi olur?
Tamam, tamam.
Ne zaman Erdemli'ye gelsem bu pislikle uğraşıyorum ben.
Milletvekili ara... Milletvekili aracı olarak çıkmıyor.
Bu benim sorunum
Ne, ne,
Ama ben size
mu?
neden?
kartı gösterdiğim zaman
Tamam ben bir saniye.
Ver onu ver onu diyorsun ya.
bu muamele hoş değil.
Bir resmini çekin, ben amirime göstereceğim şey.
Terbiyesiz. Sen bana adını bir verir misin?
Bir saniye hanımefendi.
Bana adını verir misin sen?
Hanımefendi bir saniye lütfen. Bilgi vereceğim çünkü şu an.
Şerefsize bak.
Küfür etmeyin, hakaret etmeyin lütfen.
Terörist muamelesi yapıyorsun ya.
Ben video kaydını alıyorum abi. Video.
Kendileri bize hakaret ettiler. Artık terörist muamelesi yapıyorsunuz dediler. Şu an haber merkezi ihbar etmiş, anons etmiş, aracı aldık. Hangi parti mensubuyuz kendileri?
AK Parti Mersin Milletvekili.
AK Parti Mersin Milletvekili.
Evet.
Ama yani bakın korumakla sormak çıkmıyor.
Kimlik görebilir miyim?
Ben bir şubemizden de öğrenirsiniz.
Şubenizden öğrenmem. Kimlik göreceğim.
Şubem, şubemden öğrenirsiniz. Şubemden öğrenirsiniz.
Kimlik göreceğim. Hayır. Kimlik göreceğim. Kimlik göreceğim.
Ne, ne kimliği görmek istiyorsunuz?
Şöyle sağa yanaşın o zaman.
Çıkar kimliğini abi.
Sağa yanaşın o zaman.
Sağa yanaş diye bir şey yok. Çıkart kimliği abi.
Bir saniye.
Kimliği çıkart abi.
Tamam şöyle sağa yanaşın o zaman. Tamam şöyle sağa yanaşın o zaman, bekleyin gelin.
Sağa yanaş diye bir şey yok.
Müdürümü arayacağım.
Beni sağa çektin mi?
Tamam, tamam müdürümü arayacağım.
Beni sağa çektin mi?
Müdürümü arayacağım tamam.
Arabaya koştun değil mi?
Tamam müdürümü arayacağım.
Kimliği görebilir miyim?
Müdürümü arayacağım.
Abi bak, sen benden kimlik görme hakkın varsa benim de senden kimlik isteme hakkım var.
Bir saniye, bir saniye. Tamam müdürümü arayacağım.
Müdürünü arama diye bir şey yok.
Müdürümü arayacağım. Tamam sen sebebiyet verme. Uygun bir yere çekelim.
Bak ben senin kimliğini göreceğim ondan sonra.
Tamam uygun bir yere çekelim. Ne yapacağım?
Ben senin kimliğini göreceğim abi.
Snow Music Studio.
Mersin Valisi Ali İhsan Su, iki polise yapılan saldırıyla ilgili açıklama yapmış. Burada milletvekilini haklı görmüş. Geçiş üstünlüğü varmış. Milletvekili bekletilmiş. O yüzden polisler açığa alınmış. Bir sefer Vali Bey, sen Mersin'in valisisin. Sen bir milyon sekiz yüz elli bin insanın valisisin. Sen benim de valimsin, o polisin de valisisin. Avanos köyündeki, yaylasındaki bir çobanın da valisi. Ben burada neyi tartışıyorum? Şerefsize bak diyor polise. Bununla ilgili bir cevabın var mı?
Kapıma yaklaşma, çekil diye hakaret ediyor. Her geldiğinde bu pislikle karşılaşıyorum diyor. Bununla ilgili bir cevabın var mı? Siz nasıl bir valisiniz? Siz AK Parti'yi mi temsil ediyorsunuz? Az önce Twitter hesabınıza baktım. AK Parti milletvekillerini takip ediyorsunuz. Toplam yirmi dört kişi. Cumhurbaşkanı, bakanları takip ediyorsunuz. Bir tek milletvekilini, bir tek C H P'li belediye başkanını takip etmiyorsunuz. Bu kadar mı tarafsınız? Bu kadar mı? Bir kez daha söylüyorum. Siz Mersin'e yakışmıyorsunuz. Mersin'de böyle bir vali istemiyoruz. Ya Mersin'in valisi olun ya da tayin isteyin ya da istifa edin. Biz taraflı partinin il başkanı gibi davranan bir vali istemiyoruz ki. İl başkanı, ilçe başkanları ya da milletvekilleri açıklama yapmadan siz açıklama yaptınız. yirmi iki yıllık mesai arkadaşlarınız polisleri savunun, onların haklarını savunun. Milletvekilini değil.